Buculuğu bırakırsa abi hiçbir sorun kalmaz. İslam olacak üst kimlik, menfaat olacak alt kimlik, İslam olacak üst kimlik olacak. Menfaat Kur'an'ın önüne geçmeyecek ya.
Herhangi bir cemaate bağlı olmanın m, yalnız başına ya
Yok ben, hiç- ben hiçbir cemaate bağlı değilim abi.
Cenab-ı Allah nurum, nurumu tamamlayacağım diyor mu?
insan yalnız kalır diyor.
Efendim?
Nu- Nurumu. Nurum.
Allah nuru tamamlayacak Kur'an'da Tevbe 32'de sürüyor yanlış değilsem bir de Saf 8'de sürüyor.
Yani yalnız başına olmak Peygamber Efendimiz diyor ki kurt kapar. Bir cemaate bağlı olmanın ibadete veya imanı için daha güçlü olması gerekmez mi?
Ama iki, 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 iki kişi de bir cemaattir ha.
İki kişiden kasıt. Burada e, imanını güçlendirebilmek için herhangi bir
İşte Hazreti Muhammed ne diyor? Kişi, abi, abi soru soruyorsun bırakma onu sadece soru cevaplamıyor.
Namaz kılmak da biz beraber bir cemaat.
çok önemli bu.
Şimdi Peygamberimiz diyor ki kişi Aleyhisselam kişi arkadaşın dini üzerinedir. Öyleyse diyor arkadaş ise Efendimiz diyor ki dikkat edin diyor. İki kişi de bir cemaat olur. Ama biz hangi zamandayız biliyorsun?
Evet.
Adam ben cemaate göndersem cemaatlere takılmayın demiyorum. İyi bir cemaate takılın. Gitse cemaat onu kandırsa gelip bir benim yakama yapışacak abi.
Sağlam cemaat yok.
Yani e,
Sağlam cemaat kalmamış ki hocam. Güvenilir cemaat.
Sağlam zaten kibrit kitaptır.
Öyle diyelim.
Başka sağlam cemaat yok.
alametleriyle bellidir diyorsunuz.
Tabi iyiliği emreden, kötü nehyeden cebini doldurmayan,
Cemaatler kendi arasında.
Evet.
doğru söyleyen.
Menfaatine değil de kişiye faydası olacak yönde.
Zaten zaten yani. Abi bu kitapları okuyun. İlk temel bilgi yeterdir abi.